P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın yeğeni, H D P milletvekili, Şanlıurfa milletvekili Ömer Öcalan. Biliyorsunuz çok çirkin bir çıkışa imza attı. Hadsiz bir çıkış açıkçası. E, polis teşkilatını yeniden yapılandıracaklarını ifade etti. Seçim sonrasına ilişkin ultimatomlar verdi. Şimdi o konuşmayı bir izleyelim, üstüne konuşalım.
Faşizme karşı mücadele edeceğiz. Halka hizmet etmeyen A K P'ye hizmet eden bu teşkilatın da yapılandırmasına rol oynayacağız. Faşizme karşı mücadele edeceğiz. Halka hizmet etmeyen A K P'ye hizmet eden bu teşkilatın da yapılandırmasına rol oynayacağız.
Burası çok önemli. Aslında burada esas niyetlerini söylüyorlar. H D P'liler diyor ki biz seçilirsek, yani Millet İttifakı olarak hep birlikte seçilirlerse, diyorlar ki geleceğiz, İçişleri Bakanlığı'nda polis teşkilatının tekrar düzenlenmesine rol oynayacağız diyor.
Hı hı.
Kıymetli izleyicilerimiz, iki yıldır ben bu ekranlarda bunu söylerken abartıyorsun, yanlış söylüyorsun diyenlere sesleniyorum.
Hı hı.
Bakın bugünden itibaren H D P'liler bir iktidar değişikliği durumunda neler yapacaklarının hazırlığını şimdiden yapmaya başladılar.
Burada bir özgüven var.
Yani polis teşkilatımızın değişmesini, polis teşkilatımızın içerisine H D P'lilerin gelip yerleşmesini isteyenler Millet İttifakı'na oy verecekler bu seçimde. Çok net olarak belli. Niye? H D P milletvekilleri söylüyor, ben söylemiyorum. Biz bunları söylediğimiz zaman abartılı bulanlar vardı. İşte bu bunun en büyük ispatlarından bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi iki örnek daha getirdik. Bu iki örneği daha gösterelim. Bunlardan bir tanesi de isterseniz buyurun siz anons edin.
C H P Uşak Milletvekili aslında e, tabii bu H D P'ye bakanlık verilmesi meselesinin konuşulmasından sonra bu konu gündeme geldi ve çokça konuşulmaya başlandı.
Tabii.
Özkan Yalım, C H P Uşak Milletvekili, H D P'ye bir değil birden fazla milletvekili de verilebilir dedi, şartlar oluşursa.
Evet.
Bir o görüntüleri izleyelim, verelim konuşmayı.
Konuşalım.
Nasıl bakanlık alabilir? O da şu şekilde alabilir. Eğer H D P bir ittifak içerisinde olursa veya kendisini tek başına yeterli bir oy alırsa, hükümeti kurma yetkisini alırsa tabii ki bir değil birden fazla çok sayıda bakanlığı da olabilir. Bir değil birden fazla çok sayıda bakanlığı da olabilir. Bir değil birden fazla çok sayıda bakanlığı da olabilir.
Evet. Görüyorsunuz. Artık Cumhuriyet Halk Partili vekiller Gürsel Tekin'le birlikte başlayan bu furyada bugün de Uşak milletvekilleri bu işe dahil oldu. H D P'li milletvekillerinin, H D P'li kişilerin bakan olabileceğinin sinyalini görüyorsunuz. Hepsi tek tek vermeye başladılar.
Hı hı.
Yani artık bu artık gizli bir ittifak değil. Söylüyoruz. Millet İttifakı'na oy vermek demek H D P'lilerle işbirliği yapmak ve onlarla birlikte onları iktidara taşıma e, sürecidir. Tabii yani burada şunu e, özellikle düşünmemiz gerekiyor. Bunlar geldiği zaman ne yapacaklar ülkemize?
Milli savunmada hangi tahribatlar yapacaklar? Milli eğitimde neler yapacaklar? Ee, işte İçişleri Bakanlığı'nda, Adalet Bakanlığı'nda neler yapacaklar? Görüyorsunuz H D P'li vekiller diyorlar ki artık biz bu teşkilat yapılarını değiştireceğiz diyorlar.
Yeni bir yapılanma oluşturacağız diyorlar.
Bunun, evet bunun hazırlığına başladılar.
Bunu da çok özgüvenli bir şekilde dile getiriyorlar.
Evet, bunu da çok özlü...
Bu bakanlık meselesiyle birlikte hortladı bu da.
Tabii yani şunu da söylemek lazım Duygu Hanım. H D P yüzde on on iki bandında bir oy alırsa yani karşılığında hiçbir şey almayacak mı?
Hı hı.
E tabii ki bir şeyler isteyecekler.
Evet.
Onların tarafından düşünürseniz tabii ki bir şeyler isteyecekler. Ama bu ittifak Türkiye'nin ileriye doğru ilerlemesini engelleyecek her şeyi içeriyor. İçinde her şey var. Mesela Suriye yok artık. Suriye'deki operasyonlar duracak.
Hı hı.
İHA'lar, SİHA'lar duracak. Ülke içerisindeki özellikle yapılan nükleer santraller, doğalgazlar hepsi duracak. Yunanistan'la olan durumumuz çok daha kötüye gidecek. Niye? Çünkü H D P tamamen bunların hepsine karşı biliyorsunuz. Tezkerelerde nasıl bir e, rol aldığını hep birlikte görüyoruz. Şimdi sadece böyle değil C H P'liler. Bakın bugün Murat Karayalçın da konuşma yaptı.
O da çok önemli bir konuşmaya imza attı. Aslında C H P H D P ilişkisini Murat Karayalçın anlatmış, göz önüne sermiş. Bir izleyelim o görüntüleri.
İzleyelim.
Sesle dile getirdim. Çıktığım televizyon programlarında da bu önerimi tekrar ettim. Ama net olarak söylüyorum. Başlangıçta benim önerim buydu. Bizim H D P ile birlikte olmamız gerekiyordu. Hem H D P ile hem İYİ Parti ile. Cumhuriyet Halk Partisi olarak. E olmadı şimdi. Yani bunu sürdürmüyorum artık. Başka bir şey çıktı ortaya. Ama bizim H D P ile görüşmemiz sürüyor ve sürmeli. Yani o birliktelikten ayrı olarak.
Evet.
Görüyorsunuz. Yani artık e, bu saatten sonra e, Meral Akşener kalkıp da işte siz artık H D P ile birlikte misiniz, değil misiniz, masada oturmuyor diye onunla birlikte değiliz gibi davranması pek de mümkün olacak bir süreç değil.
Hı hı.
Artık o süreç bence geride kaldı. Sayın Akşener o masada oturduğu sürece ve diğer e, masanın e, siyasi liderleri o masada oturduğu sürece bilecekler ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu H D P ile bir ittifak içerisinde. Bakın Murat Karayalçın bunu itiraf ediyor.
Evet, altılı masadan ayrı bir şekilde görüşüyoruz diyor.
Evet, biz bunlarla görüşüyoruz altılı masanın dışında diyor.
Evet.
Şimdi Sayın Akşener nasıl bir garanti alacak mesela Kılıçdaroğlu'ndan H D P ile görüşmemesi için? Bütün İYİ Partililere sesleniyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nden e, ayrıldıkları günden sonra İYİ Parti'yi kurdukları sürecin içerisinde belki kendilerine inanan, onlarla birlikte yol yürüyen birçok kişi oldu.
Hı hı.
Şimdi o kişilere buradan sesleniyorum. Sayın Akşener, H D P ile Sayın Kılıçdaroğlu'nun arasındaki bağın olmadığını o masada oturmasa dahi nasıl bir güven altına alacak?
Hadi söyleyin bakalım.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Murat Karayalçın konuşuyor.
İtiraflar geliyor.
Ee, Gürsel Tekin bakanlık vereceğiz diyor. Uşak milletvekilleri bakanlık vereceğiz diyor.
Hı hı.
E, H D P'liler biz geleceğiz bu teşkilat yapısını değiştireceğiz diyor. E şimdi siz oturuyorsunuz sırf o masada görünürde oturmadığı için H D P'yi yok mu kabul edeceğiz? Bu masa altılı masa değil. Bu masa yedili masadır. Bunu böyle bilmemiz lazım ve bence buna göre davranmamız lazım. Yani bu saatten sonra artık İYİ Partililer eğer Sayın Kılıçdaroğlu'yla birlikte yol yürümeye devam ederlerse sadece kendilerini kandırmış olacaklar H D P ile bir arada değil diye. Böyle bir şeyin olmadığını artık aleni olarak, net olarak görüyoruz.
Evet, peki.
Evet.